Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere otomatik şeker kamışı makinesini göstereceğim. Bakın direkt suya gidiyorlar. Suyu da <clears throat> şuraya ve şuraya koyarsınız. Ya ben birazdan anlatırım. Bakalım chestlerde ne kadar var. Ben daha önce de yapmayı denedim videoyu. Şu kapat tuşuna basılı kalmışım bir ara. Ben de anlamadım ne zamanı. İşte video gitti böyle. Karman çorman bir şey oldu. Eski tür televizyon. Creeper patlama. İğrenç bir espri. Aslında ne esprisi ya? Şaka. Böyle patlama diyor sanki. Survival'dayım. Arkadaşlar bu bina, bakın ben bunu bir daha yapmayı denemiştim. Ama ben bu kumları ortadan geçirmiştim. Kumlar yandan olacak. Şurada 35. Şurada 31. Neler durur bizi bulur. 31. <laughs> Şöyle 8'lik bir alan kazıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah. Arkadaşlar dişim çok feci sallanıyor. Herkes diyor canını dişine takarak yap. Yaptım, kırılmak üzere. Sese bakın. Ama sanırım ses gitmez. Bakın şöyle. Yanlış. Seni yanlış yapmadım. Seni şikayet edeceğim. Şöyle. Bir de yanına da bir tane koyuyoruz. Bunun gitmesi yetmiyor. Bunu istediğiniz kadar çıkın. Ben orada daha yüksek çıkmıştım. Aynen daha yüksek.
Arkadaşlar o videoyu kim izledi? Bilmem kaç koordinatında, ya her şey sıfır olduğu koordinatta bir 64 tane elmas buldum bir arkadaş. Helal olsun. Araştırmış bulmuş. Ama kendisi koymadı arkadaşlar. Çünkü kendisi yeni bir dünya oluşturarak yaptı. Şöyle pistonlar o karşıya bakarak. Observerları şu beyaz kısmı da bu tarafa bakacak. Böyle kızıl taşı kaplayacak. Kaderdim. Üçlük olacak, evet. Kanatlı yarim, bi bi ba bi ba bi ba da di du da di da di da di du da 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 di da di. Yapımı çok basit. Hatta ben bunu kendi dünyamda bile yaptım ama yanlış yaptım. Şu kumları yanlış koydum. İnanmıyorsanız geçin bakalım. Yani benim için sorun yok. Su gitmiyor. Abi, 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 bende su yok. Eğilip chest'e tıklıyor. Evet, bu kadar. Böyle. Simetrik bir biçimde. Bakın suyu tekli koymamızın nedeni bu. Diğer tarafta da dedi. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada noktalamayalım. Ben kendi dünyamda yaptığımı göstereyim size. Yani çok kolay yani.
Arkadaşlar bunları kendim yaptım. Aa, bir de ben burada ışınlan var. Kulübeye ışınlanıyor. Ya arkadaşlar, ben size bir soru soracağım. Bu ne lan? Ya spawner sattı beni. Arkadaşlar, ben size bir soru soracağım. Nerede? Ya ben burada yapmıştım. Arkadaşlar, ben burada yapmıştım. Yani niye gelmedi? Oyun kasım beni attı. Ya ben bunları ekmiştim. Ne lan, ekmek mi yiyeceğim? Yürü git. Yürü. Arkadaşlar, ben de büyü manyağıyım. Bakın. Aa, size bu sistemi göstereyim. Evet arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Sistemi kurdum. Bakın. Bunu gözünüz çarp. Lan velet. Bu da gözünüz çarpmıştır. Şöyle siz bunu buradan ittiriyorsunuz. Açılıyor. Artık tabi burası flat dünyası olduğu için boşluk, siz gerçek dünyada gerekeni yaparsınız diyorum ve çok kolay bir sistem. Redstone blok, soluna iki tane toprak, sağda bir tane, şöyle iki tane ray, şuraya de yok bir, çok kolay bir sistem. Şurada yapacağız. Redstone blok, sağda bir tane toprak, solunda iki tane. Köşelere normal ray. Redstone bloğun üstüne power dry ve power dry soluna dedektör ray. Şuraya iki tane toprak koyuyoruz üst üste.
Şuraya bir tane ray koyup kırıyoruz. Ama bu toprağı kırmıyoruz. Alttaki de isterseniz kırabilirsiniz. Eğer evinizi topraktan falan yapıyorsanız. Tamam. Böyle kapatıyor. Yok. Şimdi kafanız karışır. Şunun altını kazıyoruz. Bu neydi? Dedektör rayın. Altına bir tane redstone koyuyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4. Şöyle 1. Şöyle toprak. Şöyle redstone torch. Şöyle 1. Şöyle aşağıya kır. Şöyle piston. Ama sticky piston. Yukarıya değil, şınav mı çekiyor oğlum? Tamam. Arkadaşlar burası 4 değil 5 olacakmış. Hep karıştırırım. Onu koyduk. 1, 2, 3, 4, 5. Ama onu saymıyoruz. Bunu saymıyoruz. <coughs> Hep beraber. Allah benim için ya. Allah benim için de düşünenlere sen aynısının iki katını ver. Şöyle bunu bir alttan yapabilirsiniz. Üstünü kapatmak için. Ama istemiyorsanız fark etmez. Blue E battaniye.
12.50 olmuş. Bunu niye kapattın? Ve şu en başa minecart ve bir daha kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle itersiniz açılır. Siz de odanızı yaparsınız. İtersiniz açılır, odanızı yaparsınız. Ne yapalım? Dilerseniz bu zombinin kafasını alalım. Dur dur dur, ölme ölmesin. Haritaya gideceğim. Ve şurada bir tane zombinin kafasını alacağım. Ya almadı. Arkadaşlar aslında böyle bir kılıç yapımı imkanlı mı bilmiyorum. Ya zombiden demir çıkıyor ya şizofren. Ya saçmalığa bak ya. O zaman köylüden de zümrüt çıkar. Gelin lan. Hamur. Burada vuramıyor mu? Takmış zırhını. Evet arkadaşlar, videomuzu burada noktalayalım. Bay bay.